Bakın El-Hükûmetül İslamiye, İslam Devleti isimli kitabında Humeyni bakın ne diyor? El-Hükûmetül İslamiye kitabında. Mezhebimizin temel inançlarından biri de imamların, onların ayetullahları var, imamları var ya, mukarreb bir meleğin veya gönderilmiş bir peygamberin ulaşamayacağı bir makama sahip oldukları inancıdır. Yani onlar El-Hükûmetül İslamiye isimli kitabında Humeyni diyor ki, bizim imamlarımızın ulaştığı dereceye, ulaştıkları makama Allah'a yakın melekler ve peygamberler dahi ulaşamaz diyerek kendi imamlarını, ayetullahlarını peygamberlerden de üstün bir seviyeye, bir dereceye getiriyor. Evet. Humeyni El-Kur'an Bab Marifetullah kitabında ne diyor bakın? İçerisindeki ayetleriyle birlikte Kur'an zaman içerisinde birçok tahrif eylemlerinden geçerek insanlara ulaşılmıştır. Yani Allahu Teala nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun diyor. Biz Kur'an'ı indirdik ve onu koruyacak olan biziz diyor. Kur'an bin dört yüz senedir bir harfi dahi değişmemişken Humeyni diyor zaman içerisinde Kur'an-ı Kerim çok tahrife uğradı. İçinden çok ayetler çıkarıldı. Hatta bakın ne diyor? Kuleybi, Kuleybi onların kaynak kitabı. Kuleybi ne diyor? Kur'an eksiktir diyor. Ve Humeyni ne diyor? Hazreti Osman Ehl-i Beyt'i metheden yirmi dört bin ayeti Osman Kur'an'dan çıkardı diyorlar. Hazreti Osman'ı da Kur'an ayetlerini çıkarmakla suçluyorlar. Ne diyor? Ehl-i Beyt'i metheden yirmi dört bin ayeti Osman Kur'an'dan çıkardı diyorlar. Bakın o kadar ki İslam'ın dışına çıkmış sapık bir akım. Sonra bize diyorlar ki bazı böyle laf güzarlar, efendime söyleyeyim böyle ağzı söz yapanlar, ehli kıble tekfir edilmez efendim. Bunların ehli kıbleliği mi kalmış? Bırakın bu kelimelerle bize oyun oynamayın. Bu kadar sahabeyi suçlayan, Kur'an ayetleri çıkarılmış diyen, bizim imamlarımız peygamberlerden daha üstün makamdadır diyenin ehli kıbleliği mi kalmış? Bana açıklasınlar bunu o zaman. Bakın Keşfül Esrar isimli kitabında yine Humeyni ne diyor? Sahabe için Kur'an'dan ayet çıkarmak kolay olmuştur.
Müslümanların Yahudilere ve Hristiyanlara yönettikleri tahrif suçlaması, hani biz Müslümanlar diyoruz Yahudiler Tevrat'ı tahrif etmiş, Hristiyanlar İncil'i tahrif etmiş, zamanla bozmuş. Diyor ki şüphesiz sahabe üzerinde de sabittir. Yani nasıl onlar tahrif etmişse sahabeler de Kur'an'ı tahrif etmiştir diyor bu Humeyni denen adam. Maalesef seksenlerde yetmiş sekizlerde de bunları bunu başımıza İran İslam Devleti'ni kurdu diye yutturdular. Hatta bazı tarikat ehli insanlar da efendime söyleyeyim bizim şeyhimize bir gün ağzından duymadım ki Humeyni hakkında bir tane methedici kelime. İran'ı hiç sevdiğini ben söylediğini duymadım. Ben ehli sünnetim. Mezhep olarak Şafii'yim. Akide olarak da Eş'ariyim dediğini defalarca duydum. Efendim şeyhimize Şiacılık suçlaması yapan bazı insanlar maalesef kendileri seksenlerde, seksen ikilerde İstanbul'da onlar kim olduğunu bilirler. Kitaplarının içerisinde Hümeyni'nin resimlerini taşıyorlardı. Kim Hümeynici? Onlar daha iyi bilirler. Humeyni Muhtarat min Ahadis ve Hitabet isimli kitabında, ben kaynaklarını da söyledim ki insanlar itiraz etmesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ görevini hakkıyla yerine getirmediğini ileri sürmektedir. Humeyni açıkça peygamberin tebliğ vazifesini haşa yüzüne gözüne bulaştırdığını iddia etmektedir. Tahrirul Vesile isimli Hümeyni'nin kitabı Hayz'ın Ahkamı birinci cilt elli ikinci sayfada bakın, haşa bakın, ben bunu anlatacağım ama kusura bakmayın. Ne diyor? Hümeyni'nin sapık fetvalarından bir diğeri de ay halindeki kadına duburdan yaklaşmak caizdir diyor Humeyni. Yani hayız halindeki bir kadına duburundan yaklaşmak caizdir fetvasını vermiş bu Humeyni. Bakabilirsiniz. Tahrirul Vesile fi Ahkamul Hayz. Hayz'ın ahkamı birinci cilt elli ikinci sayfada. Evet. Humeyni yine El Meclis Hakkul Yakin beş yüz yirmi ikinci sayfa. El Meclis Hakkul Yakin bir de Keşfül Esrarında bakın ne diyor? Şüphesiz ki Ebu Bekir ve Ömer kafirdir. Men kefere mu'minen fakat keffere. Kim bir mümine kafirdirse Efendimiz diyor kendisi kafir olur. Şüphesiz ki diyor bakın şüphesiz ki Ebu Bekir ve Ömer kafirdir. Onları sevenler de onlar gibi kafirdirler.
Ve onlar için Humeyni yine Kureyş'in iki putudur der. Hazreti Ömer'i bakın araştırabilirsiniz. Hazreti Ömer'i Medine'de şehit eden Ebu Lu'lu isimli Yahudi uşağı, Ebu Lu'lu isimli Yahudi uşağı Hazreti Ömer'i şehit eden İran devleti onun türbesini yaptı. Araştırabilirsiniz internetten. Onun türbesini yapmış Ebu Lu'lu'nun üzerine kubbe yapmış. Gidiyorlar orada dua okuyorlar. Böyle ellerini göğüslerine sürerek of oh oh yüreğimizi rahatlattın, Ömer'i katlettin diye onun kabrinde dua ediyorlar. Ebu Lu'lu İran'da ona türbe yapmışlar. Neymiş efendim? Melekler Ebu Lu'lu'un naaşını almış da İran'a getirmiş filan buraya. Bu çok mübarek bir zat. Kabrine türbe yapmışlar, ziyaret ediyorlar. Hazreti Ömer'i katleden mel'un Ebu Lu'lu Yahudisini. İmam Ebu Hanife ne diyor? İzâ zukire şi'atu indehu. Şialardan İmam Ebu Hanife'nin yanında konuşulunca kâne daimen yureddidu. Devamlı şunu söylerdi. Men şekke fi küfri haulâi. Kim bu şiaların kafir olduğunda şüphe ederse fehuve kafirun misluhum. O da onlar gibi kafirdir. Bu Ebu Hanife'nin sözü. Şafii ne demiş? Lem ara ahaden min ehlil ehvai eşhedu bizur minel rafideti. Şialardan yalan üzerine şahitlikte, yani yalancı konuşmakta, yalan konuşmakta, efendim çok yalan konuşmakta ben Şialar kadar kimseyi görmedim. Yani hep sözleri yalan, takiye var onlarda. Ben onları hep yalancı olarak gördüm. İbn Kesir bakın tefsirinde, İbn Kesir tefsiri vardır. Muhammedun Resulullah vellezine ma'u eşiddâ alel küffari ruhamâ'u beynehum terâ'am terâhum ruk'an sücceden yebtagûne fadlen minallahi ve ridvana ila ahir. Bu ayet-i kerimede kâle ne diyor? Men min ve min hâzil ayet, bu ayetten inteza'al İmam Malik rahmetullahi aleyh fi rivayetin anhu, İmam Malik'ten bir rivayet var. Fi tekfir ravafidillezine yubghidûne sahabete radıyallahu anhum. İmam Malik diyor ki sahabelere buğz eden, bu ayetten anlaşılıyor ki sahabelere buğz eden Şiaların kafir olduğuna delil vardır. Ne diyor? لِيَغِيذَ بِهِمُ الْكُفَّارِ. Ancak kafir olanlar sahabelere buğz eder. Demek ki sahabelere buğz eden adam Kur'an'ın ayetiyle kafirdir. Hazreti Muaviye'ye buğz eden Kur'an'ın ayetiyle kafirdir. Maalesef Allah ıslah etsin. Ben batı tarafında, batı tarafında İstanbul'larda, Ankara'larda, başka memleketlerde sahabelere hakaret eden, Hazreti Muaviye'ye lanet eden nice tarikat şeyhi insanlar gördüm. Tekke sahibi insanlar gördüm. En son bir tanesiyle kötü olduk. Adam usulca bir daha bu dergaha gelme diye bize söz söyledi. Sen nasıl sahabeye sahip çıkarsın? Hatta ben bir tanesiyle konuştum. Bana baktı. Dedi ya sen sanki dedi hiç Kadiri değilsin. Sen sanki Nakşibendisin. Nakşibendiler efendime söyleyeyim sahabeye sahip çıkarlar. Sahabeyi muhafaza ederler. Dedim elhamdülillah ben Nakşibendi şeyhlerinin yanında ilim okumuşum. Meşrebim Kadiridir. Ehl-i sünnet vel cemaatim. Benim de söylediğim haktır. Adam rahatsız oldu. Batı tarafı bunlarla dolmuş. Ehl-i Beyt sevgisi altında sahabelere hakareti maharet biliyorlar. Ben bunu özellikle bakın söylüyorum. Özellikle bugün bunları anlattım ki Allah için dinleyen insanlar bunları etraflarına anlatsın. Bu insanları uyarsın, başkalarını uyarsın bunların dezgahına düşmekten. Bakın bütün okuduklarımın hepsinde ben sizlere ne yaptım? Kaynak olarak tek tek söylüyorum. Kendi fikir ve görüşlerim değil. Bunlar hepsi kitaplarda kayıtlı olan şeylerdir. Bunların kabul etmeyen insanlar bilsinler ki kendi akideleri bozuktur, beyinleri yıkanmıştır. Hoca efendi bize konuştun mu delille konuş. Al sana delil kardeşim. Tek tek bak ben okuyorum. Ne diyorum? Ebu Hanife böyle söyledi. İmam Şafii böyle söyledi. İbn Kesir tefsirinde böyle diyor diye. Ne diyor bakın? لِأَنَّهُمْ onlar يَعِذُونَهُمْ لِأَنَّهُمْ يَغِذُونَهُمْ وَمَنْ غَاذَ صَحَابَةَ رَضِيَ عَنْهُمْ فَهُوَ كَافِرٌ لِهَذِهِ الْآيَةِ. Evet. Abdullah İbni Ahmed İbni Hanbel, Ahmed bin Hanbel'in oğlu Abdullah diyor ki Seeltu ebi, babama sordum Ahmed bin Hanbel'e. En reculin şeteme recule mine ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden birine küfür eden hakkında ne dersin? Fekale ma erahu alel İslam. Ben onu İslam dairesinde saymam diye oğluna söyledi. Evet. Kitab-ı Sünnet, Kitab-ı Sünnet'te İmam Ahmed bin Hanbel ne diyor? Rafizileri anlatırken Şiaları. Humullezine yeteberraune min ashabi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve yesubbunahum.
Peygamber Efendimizin sahabelerinden, biz bu sahabelerden değiliz deyip sahabelere küfür eden ve yantakisunehum, onların ayetlerle oynadığını, peygamberin üzerine iftira attığını söyleyenler ve yekfurûnel eimmete illa arba'aten, dört İmam Ebu Bekir, Ömer, Osman, İmam Ali, İmam Ali hariç üçünü kafirdir diye söyleyenler, Ali, efendime söyleyeyim, Ali'yi, İmam Ali'yi ve Ammar'ı ve Miktad'ı ve Selman'ı, bu dördü Müslümandır diyorlar. Bu dördü. Diğerleri kafirdir diyorlar. Ve leyseti rafiyetü minel İslami fi şeyin. Bunların, Şiaların, böyle inanan bu Şiaların Müslümanlıktan ne diyor, bir nasibi kalmamıştır. Rabbim Orta Doğu'ya bir selamet versin, bir sükunet versin, bir huzur versin. İnşallah vatanımızı, ülkemizi, devletimizi harici ve dahili belalardan muhafaza eylesin. Vatanımıza kötülük yapmak isteyenleri nefsiyle meşgul eylesin. İnşallah.